Bugün Türk Büro-Sen Konya iki Nolu Şube Başkanlığı'na sendikalara üye olma, üyelikten ayrılma ve sendika değiştirme ile dört bin altı yüz seksen sekiz sayılı Kamu Görevlileri Sendikaları Kanunu hakkında sohbet etmek üzere misafir olduk. Sorularımızı Şube Başkan Yardımcısı Mehmet Aydın cevaplayacaktır. Merhaba Mehmet Bey.
Merhabalar Ayşe Hanım, tekrar şubemize hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Ee, dilerseniz sorularımıza geçelim.
Tabii ki buyurun.
Mehmet Bey, sendika üyeliğinin kanuni temelleri var mıdır?
Tabii ki dört bin altı yüz seksen sekiz sayılı Kamu Görevlileri Sendikaları Kanunu hükümleri uyarınca memurların istediği zaman sendikaya üye olma, istediği zaman yine sendikadan ayrılma ya da sendika değiştirme gibi hakları vardır. Aynı kanun hükümleri uyarınca e, sendikalar memurların, yani kamu çalışanlarının ekonomik, sosyal, mali ve özlük haklarını düzenlemek için çalışmalar yapar, memurun menfaatine hareket ederler.
Teşekkürler. Mehmet Bey, sendika üyesi nasıl olunur?
Kamu çalışanları çalışmış oldukları iş yerinde faaliyet gösteren herhangi bir sendikaya, ki bu herhangi bir sendika öncelikle güvendiği, çalışmalarını takip ettiği, gerçekten memurun lehine hareket ettiğini bildiği bir sendikaya e, üye formu doldurmak ve sendikaya yetkili organlarına teslim etmek suretiyle e, üyelik başvurusunda bulunabilir. Memurun e, üyelik başvurusu sendikanın yetkili organlarınca değerlendirilir ve otuz iş günü içerisinde karara bağlanarak kuruma, e, memurun kurumuna gönderilir. Herhangi bir sebeple otuz gün içerisinde sendika yetkili organlarınca memuriyete, e, üyeliğe kabul edilmeyen e, memur on beş gün içerisinde ilgili iş mahkemesine başvuruda bulunabilir. Böyle bir hakka sahiptir.
Teşekkürler. Peki her istediğimiz sendikaya üye olabilir miyiz?
Tabii ki memur istediği, e, çalışmalarından memnun olduğu, çalışmalarını yakından takip ettiği her sendikaya üye olabilir.
Memur birden fazla sendikaya üye olabilir mi?
Maalesef. dört bin altı yüz seksen sekiz sayılı e, yasa hükümleri uyarınca kamu çalışanı yalnızca bir sendikaya üye, üye olabilir.
Sendika üyesi olan memurun herhangi bir ödeme yapması gerekiyor mu?
Sendika üyesi olan memur, üyesi olduğu sendikaya bir aidat ödemesi gerekiyor. Bu aidat e, hak ettiği maaşın binde, vergiye tabi tutarının binde beşi oranında e, bir kesintidir. Yaklaşık iki bin yirmi bir yılı için bu da çalışılan ünvana göre, e, hak ettiği maaşa göre yaklaşık yirmi beş T L ile otuz beş T L arasında değişiklik gösteren bir tutardır. Ama bunun yanında e, devletin memura ödediği toplu sözleşme, üç ayda bir ödediği toplu sözleşme ikramiyesi adı altında bir e, ödeme var. Bu da üç ayda bir yaklaşık yüz otuz beş T L yapıyor. Yani memur ödediği aidattan fazlasını, yani üç ayda ödediği aidattan fazlasını fazla fazla olarak üç ayda bir tekrar alıyor. Hani herhangi bir maddi bir kaybı olmuyor. Sendika.
Peki Mehmet Bey. Sendikaya üyelik için yaş şartı var mıdır?
Ee, sendikaya üye olabilmek için memuriyet şartlarını taşımak yeterlidir.
Sözleşmeli memurlar, adayla, aday memurlar da dahil olmak üzere bütün memurlar memuriyete başladıkları gün, özellikle bunu belirtmek istiyorum, memuriyete başladıkları gün üye olabilirler. Üyeliklerinde herhangi bir sakınca yoktur. Yani aday memurların ve sözleşmeli memurlarının adaylık süresi içerisinde, sözleşmeli çalışmaları süresi içerisinde de dahil olmak üzere üye olmalarında herhangi bir sakınca yoktur. Memuriyete başladıkları gün üye olabilirler. Memuriyet şartlarını taşıyan herkes sendika üye olabilir.
Mehmet Bey, bir başka sorumuz. Sendikaya üye olmak serbest midir? Sendika üyeliğime engel olabilirler mi? Sendika üyeliğime engel olanlar için kanuni bir ceza var mıdır?
Evet, e, sendika üye, sendika üye olmak serbesttir. dört bin altı yüz seksen sekiz sayılı Kamu Görevlileri Kanun, e, Kamu Görevlileri Sendikaları Kanunu e, sendika üyelikleriyle ilgili zaten düzenlemeleri yapar. E, ayrıca sendika üyeliği anayasal bir haktır. Yani yasaklılıktan, yasaklığın dışında e, vatandaşın anayasal bir hakkıdır. <clears throat> Hiç kimse e, sendikaya üye olmaya ya da üyesi olduğu sendikadan istifa etmeye zorlanamaz. Bu da yani anayasal haklarımızdan birisidir. Türk Ceza Kanunu'nun yüz on sekizinci maddesine göre de e, sendikal haklarının kullanılmasını engellemek suçtur. E, bu nedenle çalışanların sendikalı olmaları ya da bu üyesi oldukları sendikadan istifa etmelerine, e, istifa etmeye zorlanmaları suç teşkil eder.
Teşekkürler. Sendikaya üyelik formu ile başvurulması sonrasında sendika üyeliği ne zaman başlamaktadır?
E, şimdi dört bin altı yüz seksen sekiz sayılı yasa hükümleri uyarınca memurun e, otuz gün içerisinde memur e, istifadan cayma hakkı var. Bu yüzden vermiş oldukları dilekçe otuz gün boyunca e, kurumlarında, yani memuriyetten e, sendikadan çekilme dilekçesi otuz gün boyunca kurumlarında saklanmak zorunda. otuz gün sonra işleme alınır ve e, ilgili sendikanın genel merkezine gönderilir. Bu süre içerisinde memurun e, cayma hakkı olduğu için bu bekleme süresinin nedeni budur.
Peki. Sendika üyeliğinin kendiliğinden sona ermesi hangi durumlarda gerçekleşir?
Kamu çalışanları görevlerinden istifa etmeleri, görevlerinden istifa etmiş sayılmaları e, ya da görevlerine son vermesi gibi nedenlerle e, görevlerinden ayrıldıklarında üyelikleri ve varsa görevleri düşer. Bunun yanında e, farklı bir hizmet kolundaki kurumlara nakil olmaları durumunda aynı şekilde üyelikleri düşer. E, yeni iş kolunda başlayacaklar, tekrar e, yeniden e, sendika üyesi, üye olmaları gerekiyor. Ancak e, aynı zamanda pardon e, varsa bir önceki kurumda çalıştıkları görevleri, e, görevleri de düşmüş olur. Yalnızca konfederasyon bazında herhangi bir görevleri varsa bu görevlerine devam edebilirler. Yine e, sendika üyeliğine yasak olan bir e, memuriyete nakil olmuş olurlarsa, kurumlar arası geçiş yapmış olurlarsa aynı şekilde tüm görevleri e, ve üyelikleri düşmüş olur. Son olarak emekliye ayrılan memurlar e, üyeliklerinin sona ermesine rağmen konfederasyon ya da şube bazında herhangi bir görevleri varsa e, dönem sonuna kadar görevlerine devam edebilirler.
Sendika üyeliği nasıl sona erer?
Sendika üyeliği, üyelikten istifa, memuriyetten istifa, emeklilik, farklı bir iş koluna nakil olmak, e, ayrıca ölüm, üyelikten çıkarılmak gibi durumlarla sona erer.
Teşekkürler. Sendika üyeliğinden ayrılmak mümkün müdür? Bunun için ne yapmak gerekir?
Tabii ki biraz önce de bahsettiğimiz gibi sendika üyeliğinden e, hani memur üyelikten vazgeçtiği zaman, artık bir sendikanın üyesi olmak istemediği zaman e, istifa dilekçesi doldurur. Memuriyetten, e, üyelikten çekilme dilekçesi doldurur ve e, kurumuna ibraz eder. Kurumuna ibraz ettiği dilekçe otuz gün kurumunda bekletilir. Zira e, otuz gün boyunca memuriyet, memurun üyelikten yani çekilme talebinden vazgeçme, yani cayma hakkı vardır. Bu yüzden otuz gün boyunca üyeliği devam eder. otuzuncu gününden sonra memurun üyeliği, sendika üyeliği düşmüş olur.
Sendika üyeliğinden çıkarılmak mümkün müdür?
Sendika üyeliğinden çıkarılmak mümkün müdür? Mümkündür. Ee, sendikanın e, işleyişine, faaliyetlerine ya da e, diğer işte tüzükte belirtilen durumlara aykırı davranan üyeler sendika genel kurullarınca e, üyelikten çıkartılabilir. Üyelikten çıkarılan memurun e, üye, yani bilgisi kurumuna bildirilir. Bildirme tarihi üzerinden ya da ilgilisine tebliğ edildiği tarihten itibaren on beş gün içerisinde memurun e, iş mahkemesine müracaat hakkı vardır.
Peki Mehmet Bey. Sendika üyeliği istifasından vazgeçen memurun istifasını geri alması mümkün müdür?
Biraz önceki soruda zannedersem bahsetmiştik. E, memur istifa dilekçesi verdikten sonra, üyelikten çekilme dilekçesi verdikten sonra otuz gün boyunca cayma hakkı vardır bu istifadan. otuz gün içerisinde idareye e, cayma dilekçesini veren memur hiç istifa etmemiş gibi sendika üyeliğine devam edebilir.
Peki Mehmet Bey, sendika nedir? Neden sendikalı olmak gerekir?
Aslında en önemli husus burası, biliyor musunuz? Yani bugünkü soruların içerisinde hani en başta almamız gereken belki de budur. Ee, memurların çalışma yaşamına ilişkin sorunları çözmek, memurların refah düzeyini artırmak, sosyal ekonomik haklarını geliştirmek için kurdukları topluluğa sendika denir. Ee, sendikalar dile, dine, renge, ırka göre ayrım gözetmeksizin üyelerinin lehine çalışırlar. Aynı zamanda sendikalar e, çalışanlarının ortak hak ve çıkarları uğruna mücadele verirler. Ee, sendika biraz önce dediğim gibi yine memurların ekonomik ve sos-, ekonomik, sosyal ve özgürlük haklarını e, daha iyiye taşımak için e, çalışmalarını sürdürür. Sendikalar devlete, siyasi iktidara hani e, karşı dik durarak her daim memurun yanında olması gerekir. Memurları örgütle, örgütlü olması, e, idareye karşı memurların savunması gerekir.
Daha net bir biçimde ifade edecek olursak sendikalar birer sivil toplum örgütüdür. Ee, örgütlü olmak demek ise güçlü olmak demektir. Sendikalar kamu çalışanlarını idareye karşı koruyan, adeta idareye karşı bir zırh altında toplayan e, örgütlerdir. Memurun sosyal, ekonomik ve özlük haklarını daha iyiye taşımak adına e, sendikalar mücadele, mücadelelerini verir. Sendikalar da üyelerinden gücünü alarak e, idareye karşı savunmalarını yaparlar.
Peki Mehmet Bey, memur sendikal faaliyetlerde bulunmak için görev alabilir mi?
Memur sendikal faaliyetlerde bulunmak için görev alabilir. Herhangi bir sakınca yoktur, herhangi bir e, suç teşkil etmez.
Çalışanın sendika hakları hangi kanuna göre yapılır?
Sendikalaşma ve sendika, e, sendikalarla ilgili düzenlemeler altı bin üç yüz elli altı sayılı Sendikalar ve Toplu İş Sözleşmeleri Kanunu ile düzenlenir. Kamu çalışanları ile ilgili e, düzenlemeler ise dört bin altı yüz seksen sekiz sayılı Kamu Görevlileri Sendikalar Kanunu ile yapılır.
Peki Mehmet Bey, nasıl bir sendika seçmeliyiz? Üyesi olacağımız sendika nasıl bir sendika olmalıdır?
Öncelikle üyesi olacağımız sendika bizim hak ve menfaatlerimizi koruyup korumadığına bakmam, bakmamız gerekiyor. Ee, sendika ve sendikacılık ruhunun gereklerine uygun davranıp davranmadığına bakmamız gerekiyor yine aynı şekilde. Ardından e, muhakkak ve muhakkak hani taleplerin yerine iletilebilmesi, hükümet ya da Cumhurbaşkanlığı nezdinde karşılık bulabilmesi için bir konfederasyona üye olan sendika üye olmamız gerekiyor.
Memurlar neden Kamu Sen üyesi olan Türk Büro-Sen'i tercih etmelidir?
Şimdi Türkiye Kamu Sen, e, Türkiye'de memur sendikacılığının lokomotifidir. Türk Büro-Sen de e, bu konfederasyona bağlı tabiri caizse elli yedinci alaydır. Türkiye Kamu Sen değişen iktidara, siyasi iradeye karşı hiçbir zaman duruşunu bozmamış, her zaman memurun yanında, memurun lehine çalışmalarına devam etmiş ve e, sendikacılık konusunda gerçekten bir marka haline gelmiştir. Türkiye'nin e, köklü sendikalarından birisidir e, ki ilk kurulan konfederasyonlarından birisidir. E, memurun yanında olan, memurun her zaman menfaatini gözeten, gözeten bir sendika olduğu için üyeliğimizi muhakkak ve muhakkak Türkiye Kamu Sen'e bağlı sendikalardan birine yapmamız gerekiyor.
Teşekkürler Mehmet Bey. Türkiye Kamu Sen ve Türk Büro-Sen'in üye sayıları hakkında bilgi verebilir misiniz?
Tabii ki. Ee, önce notlara bakmam gerekecek yalnız. iki Temmuz iki bin yirmi bir tarih ve otuz bir bin beş yüz yirmi dokuz sayılı resmi gazetede yayınlanan sonuçlara göre Türk Büro-Sen kırk dört bin yüz doksan iki üye sayısına ulaşmış bulunmakta. Ee, bunun yanında Türkiye Kamu Sen konfederasyon bazında dört yüz otuz bin yüz seksen üç üye sayısına ulaşmış durumda. Ee, son bir dipnot olarak da iki bin yirmi bir yılı tutanaklarına göre e, Türkiye'de şu anda en fazla üye sayısı olan Memur Sen dokuz bin civarında üye kaybı yaşamış. Üçüncü büyük konfederasyon olan KESK ise beş bin civarında üye kaybı yaşamış. Bunun yanında e, Türkiye'nin en büyük ikinci konfederasyonu olan Türkiye Kamu Sen ise dört bin civarında üye artışı sağlamıştır. Yani bu demek oluyor ki diğer konfederasyonlar üye kaybı yaşarken Türkiye Kamu Sen üye artışına devam etmiştir. Bu da e, üyelerin, personellerin, memurların hani nasıl bir haklı karar verdiğini, e, gerçekten çarenin, çözümün nereden geleceğini göstermektedir.
Peki Mehmet Bey. Bugünlük sorularımızın sonuna geldik. Sorularımızı yanıtladığınız için teşekkür ederiz.
Bizler teşekkür ediyoruz. Memur arkadaşlarımızı bilgilendirmemize faydalı olmamıza vesile olduğunuz için, bu imkanı bize sunduğunuz için teşekkür ediyoruz.
Peki eklemek istediğiniz başka hususlar var mı?
Tabii ki e, söyleşimizi izleyen arkadaşlarımız, e, memurlar ya da memur adayları e, herhangi bir sorular olursa, memuriyetle alakalı, sendikacılıkla alakalı bir sorusu olursa e, videonun altındaki sosyal medya hesaplarımızdan bizlere sorularını iletirse daha sonraki söyleşilerimizde inşallah sorularını da cevaplarız.
Teşekkürler tekrardan.
Biz teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere.
Bugün Türk Büro-Sen... Türk, dilim sürçtü abi bir daha.
Devam et.
Ha, niye?
Devam et.
Niye? dört bin altı yüz seksen sekiz sayılı Kamu Görevlileri Sendikaları Kanunu hakkında sohbet ediyoruz.
Tam iyi.
İş mahkemesine dava açma hakkı vardır. Ee, bunun yanında bunun yanında başka bir şey yok. Bunun yanında başka bir şey var.
Şey nasıl? Kamerada nasılız? Bakmadan. Çalışanın sendika hakları hangi...
Devam et. Evet.
Türkiye Kamu Sen ve Türk Büro-Sen'in üye sayıları hakkında bilgi vere... E, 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 e.